Okay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuncu kariyeri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bugün ne oldu? Bugün çok kötü şey oldu. Barcelona teknik direktörümüz biliyorsunuz ki Xavi. Xavi bizi bir sebepten dolayı kadro dışı bıraktığını açıkladı. Bizim de televizyondan haberimiz oldu. Madrid sokaklarında gezerken dönerciden döndüm. Eve geldim. Spor haberlerini açayım dedim. Belki bakalım transferde bizim takımımız hakkında neler konuşuluyor falan diye bir bakayım dedim. Bir baktım altta son dakika. Tabi İspanyolca yazıyor da altta son dakika diyor. Barcelona teknik direktörü Xavi açıklama yapıyor. Açtım, dinliyorum. İşte diyor şunu yapacağız diyor. Şuralara takviye yapacağız diyor. Yok diyor sol kanata takviye yapacağız diyor. Sol açığa takviye yapacağız diyor. Ben neredeyim? Sol açıktayım. Bir tane Ronaldo ismi konuşuldu. Ben dedim ki Ronaldo kim? Barcelona'ya gelmek kim? Ronaldo Barcelona'ya gelmez falan filan işte her neyse. Muhabir çıktı. Yeni transferiniz Berkay hakkında ne düşünüyorsunuz dedi. Xavi böyle diyor işte iyi oyuncu diyor. Kariyeri diyor. Yüksek iyi diyor. Yüksek potansiyeli diyor. Ama diyor kadro dışı bıraktım ben onu diyor.
Ebelik amı.
Lan ben dedim ne oluyor? Hemen yayın bitiminde aradım Xavi'yi.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Böyle böyle haber duydum ben dedim. Siz canlı canlı izledim dedim. Şaka mı yaptınız falan dedim. O dedi ki yok dedi, şaka yapmadım. Ben niye şaka yapayım? E dedim ne olacak şimdi dedim. Ligin bitimine daha çok var dedim. E ne yapacağız dedim. Transfer de olamam dedim. Zaten seni transfer yapmayacağız ki dedi. Bekleteceğim ben seni öyle dedi. yirmi bir hafta kadro dışı kalacağız. Bakın hemen bizi hemen bizi nerelere atmış. Bak gördünüz mü? Biz neredeyiz? Ta en sonlardayız ya. Ayıp denen bir şey var ya. O zaman ne yapacağız? Bu maçları geçeceğiz. Barcelona'da kalacağız şu anda. yirmi bir tane maç geçmiş olacağız derken Liverpool. Liverpool. Bakın ciddiyim. <laughs> Video başında böyle hani Barcelona'dan ayrılalım derken hangi takıma gideyim diye düşünüyordum. İçimden Liverpool geçmişti. Ve şu anda bizi Liverpool istiyor. Yani şansa bak yani ya, Liverpool istiyor. Şu anda gitsek bile gidemeyeceğiz gençler. Yani o gitsek bile oynayamayacağız. Oynayamadığımız için de Liverpool şansını kötülemiş olacağız. Biz şu an Barcelona'da kalalım. Tamam mı? Kendimizi transfer listesine koyalım. Bir takım istemezse yine son haftaya kadar Liverpool'a gidelim. Tamam mı?
Tamam. Tamam abi.
Şampiyonlar Ligi Round ikide Manchester United karşısında üç sıfır kazan, bir sıfır yenildik. Önceki maç üç sıfır kazandığımız için turu geçen taraf biz oluyoruz. Ve direkt bunları da geçelim. Kaç aboneyiz? bin sekiz yüz seksen üç abonelere geldik. Çok geç yükseliyoruz ama ama
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Olur be. Olur be. İnşallah bir gün biz de beş bin, on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin İnşallah bir gün. Sizler abone olduk da abone olduk, oldukça konuşmayı öğrenirsem tabii ki beni desteklerseniz neden olmasın? Neden olmasın? Şampiyonlar Ligi rövanş maçında da bu maçı iki bir yenildiler ve Şampiyonlar Ligi'nden eleniyor. Ligler sonlandı ve ligi üçüncü sırada bitiriyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, Copa del Rey'de çeyrek final gol kralı Ferran Torres oluyor. En iyi oyuncu olarak. Sadece bir tane görevi tamamlayabilmişiz. Betis yükseliyor, Granada düşüyor, Osasuna yükseliyor, Athletic Bilbao düşüyor, Zaragoza yükseliyor, Cadiz F C düşüyor. Ve bakalım transfer isteği gelecek mi? Burada Kick-Off diyor. Ne alaka? Normalde burada turnuvanın adı yazıyor. Acaba ayrı bir turnuva mı? Neyse ilerle diyoruz. Dortmund bizi istiyor. Dortmund olabilir. Güzel olur aslında Dortmund. Bunlar tamam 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 diyor. Tamam bunlar. Ha, Dortmund'u reddetmek istediğine emin misiniz diyor. Şu anlık reddedeceğiz arkadaşlar. Şu anlık reddedeceğiz. Bizi Berkay'ı transfer isteği yollayan bir takıma gideceğiz. Tekrardan ilerliyoruz. Neto'ya bir transfer isteği gelmiş. Hayır diyoruz. Zaten aslında önemli değil bu bizim için. İlerle diyoruz ve Berkay'ı transfer isteği Manchester City. İngiltere'den yoğun istek geliyor. Bir Liverpool, bir City, bir de Dortmund. Berkay'a büyük ilgi var. Hangi takıma gideceğiz? Hiçbir fikrim yok. Şu anda bizi isteyen Manchester City. Ne demiştik? Bizi normal olarak isteyen bir takıma gideceğiz demiştik. Şu anda Manchester City var. Tamam mı? Şu anda Manchester City. Bu teklifi reddedelim. Tamam mı? Son haftaya kadar bekleyelim. Eğer güzel başka güzel değil de bir Türk takımı istemezse Manchester City'ye gidelim. Ne dersiniz? Güzel dersiniz. Yükseltip gelin dedik de reddettiler lan direkt. Bu adam bu kadar para diyor dediler herhalde. Bu maçı da geçelim. dört sıfır kazandık. Aslında Manchester City hemen gidip öyle alırsak güzel olur. Şu anda kaç? altı hafta var. altı haftayı geçiyorum. beş hafta kaldı. Sergio istek gelmiş. otuz yedi milyon euro Liverpool. Sergio'yu yolluyoruz. Bir hafta daha geçtim. Bir hafta daha geçeceğim. beş bir yeniyor Barcelona. beş bir, beş bir.
Gidelim be. Ha, şunu da geçeyim. Neto'ya transfer isteği gelmiş. üç sekiz. Hayır diyoruz. Trabzonspor yollamış. İstek gelmeyecek artık arkadaşlar. Buradan ne yapıyoruz? Seçiyoruz. İngiltere'den kim geliyor acaba? Ya da şey yapalım. Direkt buradan Manchester City'ye transfer olalım. Manchester City. Hayırlı olsun, otuz üç milyon euro paramız var. Manchester City takımına katıldık ve hemen kampa başladık ve kampta yoğun ilgi gördük. Yoğun antrenmanlara dahil olduk ve takıma adapte olabilmek için herkesle teker teker konuştuk ve şu anda yedeklerdeyiz. Tabii ki ilk on bire direkt başlayamayız. Yedeklerde oynayacağız. Şampiyonlar Ligi grubumuzda Ajax, Porto, Sevilla var ve şimdiki maçımız bizi transfer döneminin açılmadan önce isteyen Liverpool, Xavi'nin yollamadığı Liverpool ile maçımız var. Ve maça gidiyoruz. Manchester City ile ilk formamızı giyiyoruz. İlk maçımıza çıkıyoruz. Kendi evimizdeyiz. Premier Lig'de üçüncü haftalarda erken final denebilecek bir mücadele. Gerçi her maç öyle. Liverpool Manchester City mücadelesindeyiz ve sahada bir Türk var. O Türk kim? Berkay, genç oyuncu Berkay. on sekiz yaşındaki genç oyuncu Berkay. Hadi yirmi bir olalım ya, on sekiz olmayalım. on sekiz çok düşük kalıyor. yirmi bir yaşındaki Berkay ilk on birde maça başladı. Kankam düz koşmaya devam etsen ben sana aradan atacaktım zaten. Telefon çok ısındı. Yaz dönemine geldiğimiz için telefonu durduk yere bir yere koyun, direkt ısınmaya başlıyor. Yazında böyle sıkıntı var. Raheem Sterling. Gördüm seni. Çok güzel bir pas. Fernandinho gidiyor. Fernandinho açtı. Bir şut geçmedi be. Kornel değil. Avut. Oyunun şöyle bir donmasının sebebi dediğim gibi havaların sıcak olmasından dolayı işlemci ısınıyor durduk yere. Bir de ben üstüne video çekince, bir de şarja video çekince tabii ki de ısınıyor. Ya bir top geçiremiyorlar ya. Abi böyle şeyler yapmayın ya. Kevin De Bruyne verdi Mahrez'e. Mahrez Sterling'e doğru geçiremedi. Bak. Çok güzel verdim. Haydi De Bruyne. Kaleye doğru Alisson. Maçtaki ilk şut geliyor. İlk tehlikeli şut geliyor. Bir kafa gol.
Berkay atıyor ve Manchester City bir sıfır öne geçiyor. Berkay'ın kafa golüyle genç oyuncu Berkay Batum. Son dakikalarda, ne son dakikası, dakikada altmış iki. Çıktı sahneye. Topla buluştu. İlk anda gol atıyor. Bu da değil aslında. Neyse siz çaktım. <laughs> altmış üçüncü dakikada Manchester City uzun bir aranın ardından golü buluyor sonunda. Maçta taraftarlar heyecanlanıyor. Ediyoruz. Pasımız geçmedi. Tekrar aldık. Yok artık. Berkay vurdu, kaleci Alisson. Çok güzel gördüm orayı. Fernandinho, Sterling, Berkay'a direkt kafa olmadı. Berkay az farkla yandan dışarıya çıkıyor top. Çok az fark. Ta yetmişte oyuncu değişikliği yap dedim. doksanda oyuncu değişikliği yapıyoruz. Son dakikada bir gol yemeyelim. Hayır. Hayır. Aferin. Aferin. Şimdi Berkay. Bak şimdi ne yapıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Rezil ettin bizi. <laughs> Berkay aldı tekrar ama. Berkay. Berkay. Açtı. Şut ve gol. Cancelo. Manchester City son dakikada golü buluyor ve Liverpool karşısında iki sıfır öne geçiyor Berkay. Bir gol bir asist ile yapıyor. Giydiği ilk maçta çıktı. İlk maçtaki maçındaki performansı bir gol bir asist ve büyük ihtimal maçın adamı.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.